Değerlendirmeye. Bir Ermenistan'da sıcak bir gelişme var. Şimdi Kerim Ulak o gelişmeyle ilgili bizlere bağlanacak. Kerim Ulak beni duyar mı? Merhabalar Kerim, hemen sözü sana bırakalım.
Evet, Ermenistan pes etti ve Ermenistan anlaşmaya imza attı. Harekat kırk dört gündür devam ediyordu Karabağ ve Ermeni ordusuna çok ağır darbe vuruluyordu. Günlerdir, kırk dört gündür Ermeni ordusunun yenilgilerini anlatıyorduk. Her geçen saat, her geçen dakika Karabağ'da Ermenilerin sona yaklaştığını söylüyorduk. Ermeni ordusunun çok ağır kayıplar verdiğini belirtiyordu ki bu kayıplar Şuşa'da sekiz yüz yirmi Ermeni askerinin öldürülmesiyle birlikte sekiz yüz yirmi ile birlikte on iki bine ulaşmıştı ki Ermeni ordusu tarihinin en büyük yenilgisini aldığını belirtmiştik. Hani yenilmez Ermeni ordusu imajı Azerbaycan ordusu tarafından yerle bir edilmişti ve Ermenistan bölgede çok ağır yenilgiler almaya başlamıştı. Tabii dönüm noktası aslında Şuşa'nın alınması olmuştu. Önceki gün Şuşa'nın alınmasıyla birlikte Ermeniler psikolojik olarak yıkıldılar. Aslında yenilginin dönüm noktası Şuşa'nın alınması oldu. Aldığımız bilgilere göre, yapılan açıklamalara göre aslında yapılan açıklama Paşinyan'dan geldi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'dan, Ermenistan Başbakanı yapmış olduğu yazılı açıklamada Azerbaycan'la anlaşmaya vardıklarını söyledi ki gün içinde Ermenistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlarının Moskova'ya gidecekleri ve bu gün içinde anlaşmaya imza atacakları gelen bilgiler arasında ki tabii anlaşma diyoruz. Anlaşmayı aslında Nikol Paşinyan istemeye istemeye imzalamak zorunda kaldı ve yaptığı açıklamada şunu söyledi. Hepimiz için çok zor bir karar verdim. Aynen ifadesini ben söylüyorum. Hepimiz için çok zor bir karar verdim. Rusya ve Azerbaycan Devlet Başkanları ile Karabağ Savaşı'nın sonu için anlaşma imzaladım. Anlaşma benim ve halkım için inanılmaz derecede acı şeklinde bir açıklama yaptı. Tabii açıklamanın devamı da var. Onları da okuyacağım ama burada tabii izleyicilerimiz merak ediyorlardır. Anlaşmanın içeriğinde tam olarak ne? Anlaşmaya göre Ermenistan işgal ettiği Karabağ'dan kademeli olarak çekilecek. Ve bu doğrultuda şu an bölgede Ermenistan güçleri özellikle e, Ağdam, Ağdere, e, Hocavent, Hocalı, Hankendi gibi, Kelbecer gibi noktalarda yer alıyor ki bu noktalardan çekilmesi için Ermenistan anlaşmaya vardı ve bu anlaşma doğrultusunda e, Ermeni güçleri bölgeden çekilecek. Tabii anlaşmanın ayrıntıları ilgili bilgiler gelmeye devam ediyor. Az sonra tekrar karşınızda olacağız. Ben sözü tekrar merkeze bırakayım.
Evet, Kerim Ulak'a çok teşekkür ediyoruz. Detaylar oldukça bizlerle paylaşmaya devam edecek. Ee, şimdi Sayın Hasan Basri Yalçın e, hala şu anda e, konuğumuz. Efendim ben şimdi konuyu değiştirip şunu so- sormak isterim sizlere. Ermenistan'ın yenilgiyi kabul ettiği haberi biraz önce geldi. Arkadaşımız da bize detayları aktardı. Ee, şimdi bunu tartışmaya başlayalım. Ben hemen e, sözü size bırakayım efendim. Buyurun.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Yani ben anlaşmanın içeriğini tabii ki görmedim. Burada sizinle birlikte yayındaydım. Zaten e, herhalde anlaşmanın içeriği de henüz yayınlanmış olmasa gerek. E, gördüğüm kadarıyla sadece Paşinyan'ın e, ifadeleri var. E, ama şuradan biliyoruz, işte e, Aliyev e, işgal edilmiş bütün topraklardan çekilmediği müddetçe Ermenistan'la anlaşmayacağız ifadelerini kullanıyordu. E, bunun ne kadar esnediğini, bunun işte müzakere masasında ne kadar esnetilebileceğini çok bilmiyorum şahsen. E, ama e, gerçekten Azerbaycan bir anlaşmaya varmışsa e, ve Paşinyan üzüntüler içerisinde bunu dile getirmek mecburiyetinde kalıyorsa çok önemli bir gelişmedir. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu uğurda canlarını feda eden, e, canlarını ortaya koyan şehitlere, gazilere e, hepsine teşekkür etmek gerekiyor. E, Karabağ e, Azerbaycan toprağıdır, Karabağ Türk toprağıdır. E, fethedilmiş olması, e, tekrar fethedilmiş olması, tekrar azat edilmiş olması e, büyük gurur verici e, bir olay. E, anlaşmanın ayrıntılarını gördüğümüzde daha değerlendirmek mümkün olabilir. Ama bu tür durumlarda biraz e, ne diyelim teenniyle yaklaşmakta fayda vardır. E, çünkü biliyorsunuz e, iki kez de e, ateşkes imzalanmış ve Ermenistan işte bunu kendisinin hazırlanması için e, tekrar güçlenmek için bir fırsata dönüştürmek falan istemişti. Gerçekten Ermenistan çekilecek mi? Bu anlaşmanın şartlarına uyacak mı? E, hep beraber göreceğiz. E, ama uymasa bile, yani o beklediğimiz, e, aklımızdan geçen kötü senaryolar, Ermenistan şayet oyalamak vesaire istiyorsa dahi bile e, aslında bu e, yeterince zaman kazanmak anlamına da gelmez. Çünkü Azerbaycan ordusu bir momentum tutturdu e, ve oldukça başarılı operasyonlar yapıyor. altı haftanın içerisinde aslında Karabağ temizlenmiş oldu. Ee, eğer e, beklediğimiz şekilde gerçekleşir, e, bütün e, Karabağ toprağı azat olursa e, altı ay içerisinde bunun gerçekten çok büyük bir askeri başarı olduğunu söylemek lazım. E, özellikle e, biliyorsunuz e, Türkiye'den Azerbaycan'ın aldığı e, İHA ve SİHA'ların e, Türkiye'nin Suriye'de ve Libya'da yaptığı operasyonlar sonrasında e, bir askeri operasyonda tekrar ne kadar büyük bir başarı gösterdiğini de hep beraber gördük ve gururlandık.
Peki, e, evet şimdi konuklarım var.